AFAD Düzce depreminin yıl dönümü olan 12 Kasım tarihinde saat 18.57'de Türkiye genelinde deprem tatbikatı gerçekleştirilecek. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara yapılacak olan bu tatbikattan haberiniz var mı diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Deprem sizi korkutuyor mu?
Tabii ki canım.
Peki olası bir deprem anında neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Ne yaparsınız?
Az çok biliyorum yani, işte en azından bir sakinliğimi korumam lazım. Yukarıdan düşecek bir şeylerden daha uzak durmak için yani dolaptan şuradan buradan var ya. En başta da çürük binada biraz daha tedbirli olmak lazım. Yani daha depreme dayanıklı binalarda yaşamak lazım.
12 Kasım'da Türkiye genelinde deprem tatbikatı yapılacak, sirenler çalınacak. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı?
Evet, basında duymuştum. Duymuştum basında.
Tabii ki korkuyoruz. Bilmiyoruz ne bilecek ki. Sadece kaçmakla yetinik. Korkmakla. Hayır, yok.
Muhakkak herkesi korkuttuğu gibi bizi de korkutuyor. Depremden korkmayan yok. Allah başımıza vermesin. Tabii açık alandaysak problem yok zaten. Kapalı alandaysak merdivenleri kullanmayacağız. Asansöre binmeyeceğiz. Kendimizi, kafamızı üstümüze alıp elimizi ya buzdolabı ya kapı aralığı güzel bir yerde korumaya çalışacağız. Sonra evdeki eşyaların da sabitlenmesi lazım. Televizyon, buzdolabı, dolap, diğer vestiyerler falan sabitlenmesi lazım ki deprem anında üzerimize düşebilirler. Yengem Ankara, ben de İzmir'den geldim. O konuda bilgimiz var. Çok güzel olur. Televizyonlarda da sizin gibi programlar, güzel programlar yaparlarsa millet bu konuda aydınlanır.
Evet, korkutuyor. Kahramanmaraş fay hattında. Üzülüyoruz. Ankara'da oturuyoruz ama yani yapıların daha temellerinin sağlam olması lazım. Kentsel dönüşümde, kentsel dönüşüm olması lazım Kahramanmaraş'ta. Biliyoruz böyle eşyalarımızın, <laughs> ben de sınıf öğretmeniyim. Eşyalarımızın buzdolabı, kapı aralıkları deniyor. Buzdolabının yanına, gardolaplarının yanına sığınacağız. Deprem çantası hazırlayacağız. 12 Kasım'da evet duymuştum.
Depremler niye korksun tedbir aldıktan sonra? Tedbir olmayanlar için o korku. Yapmamız gereken şey emin güvenli bir yere geçici olarak saklanmak veyahut da yakınsa dışarı kaçmak. Valla televizyondan haberler dinliyoruz. Bütün Türkiye'nin genelinde böyle bir tatbikat yapılacak. Güzel olur inşallah.
Ölüm varsa her yerde var gülüm. Depremler korkutmuyor, biliyoruz. Az çok biliyoruz. Ya bir kapı köşesine ya bir masa altına. Zaten öyle bir imkanım yok. Oturduğum yerde bina anında tepeme iner yani. En giriş kattayım, anında tepeme iner. Var. Sirenler çalacakmış galiba. Telefonlara mesajlar gelecekmiş. Böyle bir ufaktan bir bilgimiz var şimdi.
Deprem kısmen korkutuyor, yani yüksek katlardakiler için tehlikeli. Kısmen çök, tutun, kapan olaraktan biliyoruz yani. Var, sosyal medyadan veya internetten, Twitter'dan duyuruları gördüm.
Kesinlikle korkutuyor. Mesela 8 Kasım büyük bir deprem felaket bekleniyor diye YouTube'da falan da izleniyordu yani. <laughs> Yani ben korkuyorum yani. İlk ne yaparım? Valla panikle herhalde yani çocuklarım odalardaysa onları uyandırmaya çalışırım yani. Evim merdiven noktası yok yani, düz giriş. Direkt dışarı kendim atmak isterim. Çünkü 9-10 kat üzerime düşeceğini düşünürüm yani. Panikle onu yaparım herhalde yani. Yok, hiç bilgim yok. Hiç bilgim yok maalesef.
Deprem konusunda çok bilinçsiz bir toplumuz diye düşünüyorum. Bunun aslında okullarda eğitim noktasında üzerinde durmamız gereken bir konu. Vatandaş olarak evlerde yeterli tedbirin alındığını düşünmüyorum. Eksiklerimiz çok. Evet, haberim var. Ben de kurum amiriyim. Kendi kurumda da biz de büyük bir ihtimalle aynı tatbikatı yapacağız.